Ayşem, bugün ne pişirdin kızım? Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün kısır, soğuk çorba, köy çorbası, naneli. Böyle bol yeşillikli kısır.
Bir de neyimiz var başka? Nohut yemeğimiz var.
Her şeyimiz var çok şükür.
Var elhamdülillah. Ee, tavuk haşladık.
Böyle bol yeşillikli yaptık. Allah'a çok şükür olsun.
Yeter elhamdülillah.
Bir sürü her şey var. Allah olmayanları da versin.
Güzel çorbamız da güzel görünüyor ha. Kısır da güzel görünüyor. Çorbamız bizim Sivas'a özeldir arkadaşlar. Sivas'a özel bir çorbadır bu. Naneli, yarmalı ayrak çorbası. Çok güzel olur. İşte böyle arkadaşlar bugünkü durumlarda. Haydi eyvallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Biz soframızı kuralım. Sofraya daha her şey yapamadık. Bay bay.